Merhaba arkadaşlar, e, belirtisiz nesne konusuyla devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Umarım sen de belirtili nesne konusundan direkt buraya atlamışsındır. Çünkü ben bu videoları ard arda çekiyorum. Ard arda izlenmesi gerekiyor. Şimdi belirtisiz nesne yalın halde bulunan nesnelerdir dedik. Yükleme ne sorusunu sorarız diyoruz. Belirtili nesneden ayrılan iki tane temel farkı var. O da bu iki cümle zaten. Belirtili nesnede ne demiştik biz? Belirtme hal ekini almış nesneler ve neyi kimi sorularına cevap verir dedik. Burada da yalın halde bulunan nesneler ne sorusuna cevap verir diyeceğiz. Peki şimdi örneklere bir bakalım, ne demek istediğimi anlayacaksın ama en önemli konuya değinmek istiyorum. Sana öznede üstüne basa basa söyledim. Dedim ki ne, kim sorularını uygun şekilde soracaksın. Eğer ki uygun şekilde sormazsan, kuralına uygun şekilde sormazsan yanlış bulursun. Şimdi bak, bizim nesneyi bulmamız için iki tane kural var. İki tane kural var. Hatta bir tane, biz onu ikiye çıkartıyoruz bazen. Şimdi bak, kural şu. Yüklemi bul, yüklemi bul. Sonra özneyi bul. Ondan sonra nesneyi bul. Ve nesneyi bulurken, özneyi bulurken doğru soruları sor. Bak şimdi, eğer ki bu kuralları uygulamazsak ne, nasıl oluyor, ne oluyor şimdi göstereceğim sana. Bak, birinci kural neydi? Yüklemi, özneyi, sonra nesneyi bul. Peki ben şöyle yapıyorum. Yatmadan önce süt içerim. Direkt nesneyi bulmak istiyorum. Direkt nesneyi bulmak istiyorum ya. Hemen soruyorum. Ne içerim? Süt. E senin aklın karışmayacak mı peki? Hocam e ne sorusu da özneyin, özneyi veriyordu. He. O zaman yapmamız gereken, zaten kural buradan çıkıyor. O zaman yapmamız gereken şey şu. İlk önce yüklemi buluyorsun. Yüklemi bul. İçerim yüklem mi? Yüklem. Ne içerim? Süt. Hocam bu özne. Olmaz. Sana özne videosunda üstüne basa basa söylemiştim. Hala söylüyorum. Özneyi bulmak için nesneyle karıştırmak istemiyorsan eğer, hocam ben soruyu yanlış yapmak istemiyorum diyorsan eğer, ne içerim değil, içen kim, içen ne diye soracaksın. Anladın mı şimdi ne demek istediğimi benim? Hemen soruyorum. İçerim yüklem. İçen kim? Ben yatmadan önce süt içerim. Ben gizli özneyi gördün. Şimdi sor. Ne içerim? Süt içerim. Biz yüklemi, özneyi, sonra nesneyi bulduk ve ve Bunları yaparken de kuralına uygun bir şekilde soru sorduk. Devam ediyorum. Derste güzel bir konu işledik. İşledik yüklem. İşleyen kim? Biz. Derste güzel bir konu işledik. Biz gizli öznemiz. Hemen soruyu soruyorum. Ne işledik? Güzel bir konu işledik. Kuralına uygun bir şekilde, tertemiz bir şekilde bulduk mu belirtisiz nesneyi? Bulduk. Şimdi bak, şu örnekleri çözelim. Aklımızda tamamen bir otursun belirtili nesne ve belirtisiz nesne. Eskimiş kitapları, küflenmiş defterleri ve şiirleri attım. <clears throat> Şimdi kural ne? Yüklemi bul, sonra özneyi bul. Attım. Attım yüklem. Atan kim? Ben. Eskimiş kitapları, küflenmiş defterleri ve şiirleri attım. Gizli özneyi gördün, ben. Yüklemli özneyi bulduk. Şimdi sormam gereken soru ya ne sorusunu soracağım ya da neyi kimi sorusunu soracağım. Belirtili nesne mi belirtisiz nesne mi olduğunu anlamak için. He. Şimdi soru soruyorum. Neyi attım? Eskimiş kitapları, küflenmiş defterleri ve şiirleri. Gördün mü belirtili nesneleri? Gördün değil mi? Birden fazla cümlede bulunabiliyor mu? Bulunabiliyor. Ve ben sana ne demiştim o şu kuralda? Cümlede birden fazla nesne bulunabilir kuralında ben sana ne dedim? <clears throat> Eğer ki cümlede birden fazla nesne varsa ya hepsi belirtili nesnedir ya da belirtisiz nesnedir. Hepsinin belirtili nesne olduğunu gördün mü? Gördün. Devam ediyorum. Bakkaldan makarna aldım. Alan kim? Ben. Ne aldım? Makarna aldım. Belirtisiz nesneyi gördün mü? Gördün. Kuralına uygun ve temiz bir şekilde hallettik mi? Hallettik. Gel aşağıya. Sabahtan beri annemi arıyoruz. Arıyoruz yüklem. Arayan kim? Biz. Sabahtan beri annemi arıyoruz. Kimi arıyoruz? Annemi arıyoruz. Babamı arıyoruz. Kardeşimi arıyoruz. Bak, kimin sorularına da cevap verebiliyormuş değil mi sadece? Neyi değil. Kimi sorularına da cevap veriyormuş. Uygun olanı soruyoruz ve kuralına uygun şekilde soruyoruz. Gel buraya şimdi bir aşağıya. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı diyorum. Açan yüklemse açmak, değil mi? Açan kim? O. Kapıyı açtı. Peki neyi açtı? Kapıyı açtı. Belirtili nesneyi gördün mü? Gördün değil mi? Gel aşağıya. Kırtasiyeden silgi, defter, kalem aldık. Aldık yüklem. <clears throat> Kuralına uygun bir şekilde yüklemi buldum. Şimdi özneyi bulacağım. Alan kim? Biz. Kırtasiyeden silgi, defter, kalem aldık. Biz özne. Yüklemi bulduk. Özneyi bulduk. Şimdi sıra nesnede. Hemen soruyorum. Ne aldık? Silgi, defter, kalem aldık. Peki.
Üç tane belirtisiz nesneyi gördün mü? Gördün değil mi? Şu kuralı tekrardan söylemiyorum. Şu kurala ve şartına uygun, uygun şekilde bulduk. Yani cümlede birden fazla var ve hepsi belirtili veya belirtisiz olacak. Burada da belirtisiz olduğunu hepsinin gördük. Burada da hepsinin belirtili olduğunu gördük. Arkadaşlar nesne konusu bu kadar. Esasında cümlenin ögelerinin en kolay konusudur bana göre. Bence size göre de öyle olacak. Çünkü sadece kuralı uyguluyorsun. Yüklem, özne ve nesne. Uygun şekilde soruyu sor, uygun olanı sor. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Hoşça kalın, esen kalın.